Arkadaşlar merhabalar. Uzun zamandır rehberlik anlamında görüşmüyorduk. Tabii ki ihtiyacınızın olduğunu biliyorum ama şunu söylemem gerekiyor. Ee, insan olduğunuzu lütfen unutmayın. Ben birçok arkadaşın kendine dışarıdan daha çok yüklendiğini düşünüyorum. Yani anne baba dış faktörler falan filan onları geçersek çoğunuz kendinize öyle bir yükleniyorsunuz ki zaten bizim yüklenmemize gerek kalmıyor. Bu şu demek değil. Kendinizi sevin, kendinizle barışık olun, kendinizi işte çok sevin, kendini sev falan öyle bir şey demiyorum. Demek istediğim şu. Hata yapabileceğinizi, sıkıntı yaşayabileceğinizi, hiç ders çalışmak istemediğinizi normal görün. Dikkat hatası yapabileceğinizi normal görün. Netlerinizin bazen düşeceğini normal görün. Güne başlarken üzerinizde tonlarca ağırlık varmış gibi olabileceğini normal görün. Kısacası insan olduğunuzu unutmayın arkadaşlar. Öbür türlü kendinize o kadar yükleniyorsunuz ki ders çalışmaya enerjiniz kalmıyor. O yüzden böyle bu şekilde düşünüp şunu derseniz daha iyi olur. Evet, bunlar normal. Yani nasıl anormal olsun ki? Ben nasıl ders çalışmayı isteyeyim ki bir sürü olumsuzluk varken? Ama yapmam gereken mecburen ders çalışmak. Bunu şu an yapmak zorundayım. Zamanım az kaldı. Yapmazsam daha kötüye giderim. Yaparsam iyi olacağım belli değil. Ama bu bilinmezlik içerisinde şu an bir nevi benim kendime karşı görevim bunu iyi bir şekilde icra etmek derseniz inanın sizin için daha iyi olacağını düşünüyorum. Sürekli dışarıdan motivasyon aramamak gerekiyor. İçten de motivasyonu hiç aramayın çünkü o sürekli gelmez. Bazen gaza gelirsiniz sadece. Gaza gelmeyi beklemeden ders çalışarak ders çalışma ihtiyacı doğurmak gerekiyor. Bunun için de sabra ihtiyacınız var. Yani sizin sabır, ders çalışma, sabır, ders çalışma, ders çalışmaya ihtiyaç duyma, sonra yine sabır. Yani sürekli bu faydalı döngünün içinde olmanız gerekiyor. Yoksa öbür türlü tam tersi bir kısır döngüye girersiniz. Ders çalışmıyorum. Ders çalışmadıkça eksiklerim artıyor. Eksiğim arttıkça moralim bozuluyor. Moralim bozuldukça millet beni geçtiğini hissediyorum. Millet beni geçince onlardan nefret ediyorum. İçimde nefret büyüyor. Nefret büyüyünce bu sefer kendime de kızıyorum. Kendimden de nefret ediyorum. Bu sefer hiçbir şey yapma isteğim gelmiyor. Bak bir anda nasıl bir döngüye girdik gördünüz mü? Belki birçoğunuzun yaşadığı şey. O yüzden sizden ricam yapmanız gerekenler şunlar bunlar falan filanları bir kenara bırakarak ciddi manada birçok insanın size destek olduğunu görerek mesela YouTube, ücretli ücretsiz platformlar ne olursa olsun, e, kendi egosu için olabilir, kendi parası için olabilir, tamamen size faydalı olmak için olabilir, ulvi hedefler için olabilir, İnanıyorsa Allah rızası için olabilir, inanmıyorsa tamamen insanlık için olabilir, bundan besleniyor olabilir, sebebi ne olursa olsun ciddi bir ders desteğinin olduğunu bilmeniz lazım size. Bu güveni lütfen arkanızda hissedin. Çünkü bu çok önemli bir şey arkadaşlar. İnsan içinde olduğu zaman bazen o kıymetin gerçekten çok farkına varamayabiliyor. Bu da insanın zaten herhalde böyle sıkıntılı durumlarından biri. Kibir.
Ee, bir şeylerin kıymetini bilmemek insanın içinde olmasa herhalde hepimiz melek gibi olurduk zaten. Ama bunlar var ve biz bunlara rağmen insanız ve bunlar aslında bizi bazen de bunları e, egale ettiğimiz zaman yüceleştirebiliyor. Şu anda aslında yüksek insani performanslar beklemeden ders performansınızı yüksekte tutmaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Şu an benim sizden isteğim bu. Sabretmek ve çok ders çalışmak için bazen o gözyaşlarınızı tutamayacak hale gelseniz bile bırakmamak arkadaşlar. Çünkü bu döngüye girerseniz, kendinizi bir nevi tabiri caizse o trenin içine atarsanız onun devamında zaten yol aldığınızı göreceksiniz. Eksiğiniz ne olursa olsun eskiye göre daha az. Bunu biliyorum, inanıyorum böyle olduğuna. Siz de bilmelisiniz. Bu yüzden elli küsür günde yapabileceğiniz gerçekten çok fazla şey var. İhmal etmemeniz gereken birincisi, denemeye kendinizi sadece kaptırıp gitmeyin. Bazen gerçekten konu eksiğiniz olabilir. Bunu YouTube'a yazsanız bile full tekrar, tekrar, tekrarlıyorum, çokluyorum. Benim kanaldan veya farklı hocaların kanallarından hiç fark etmez. Konu konu tekrar yapanlar var. Benim gibi karma tekrar yapan var. Ya da benim gibi kazandıran yorum tarzında adını başka bir şey söyleyen hocalar var. Ama elli tane hocadan değil artık bence bu dakikadan sonra, onu da söyleyeyim. Kendinize birkaç hoca belirleyin. Ben soru çözümünü buradan takip edeceğim. Tekrarımı buradan yapacağım deyin. Çünkü her şeye yetişemezsiniz. Bu konuda rahat olun. Her hocayı da dinlemek zorunda değilsiniz. Herkes işini çok iyi yapıyor. Ama herkesin işini iyi yapması sizin hepiniz hepsini dinlemeniz anlamına gelmiyor. Çünkü öyle bir vakit yok. Siz kendi kafanıza yatan, tabii ki kendi hoşunuza giden demiyorum. Çünkü hoşuna gittiği zaman nefsinin hoşuna giden olur. Bu sefer sadece duymak istediklerini duyarsın, o sana katkı sağlamayabilir. Bazen duymak istediklerini söylemeyen insan olsa da senin faydana olabilecek bir hocanın peşinden git. Devamında da yapman gerekenleri yap lütfen. Onlar da neler? Deneme çözmek tamam, zaten onu herkes söylüyor. Deneme sayısına girmiyorum. Ben hatta bazen ne diyorum onu da söyleyeyim. Bazen yapabilirseniz günde iki A Y T matematik çözün. iki tane fen çözün. Böyle ekstra kampvari şeyler yapmaya çalışın. Bunu yaparsanız yaptıkça zaten şöyle düşüneceksiniz. Abi benim daha çok çalışmam lazım ya. İnanın gerçekten böyle hissediyor insan. Diyorsunuz ya, ders çalışma isteğim hiç gelmiyor hocam. Ben de şunu vaat ediyorum size. O döngünün içine girin. Hiç çalışmak istemeseniz de ders çalışma yolları aramayın artık. Sadece çalışın. Yani nasıl daha iyi ders çalışırım? İşte kafeye giderek, kütüphaneye giderek, sokağa çıkarak, bunları falan bir kenara bırakarak dümdüz böyle oturduğunuz yere çökerek ders çalışarak. Çünkü bir noktadan sonra zaten o eksikler sizi gıcıklandıracağı için diyeceksiniz ki ya tamam ben buna da çalışayım. Dur bir dakika buna da çalışayım. Bir dakika buna da bakayım. Şunu da yapmam lazım derken bir bakıyorsunuz siz saatlerce ders çalışıyorsunuz. O yüzden e, lütfen arkadaşlar İnsan olduğunuzu unutmayın ama diğer taraftan bunu bir görev, sorumluluk, hedef falandan bağımsız olarak düşünün. Şu anın zamanı, şartları size ders çalışmanız e, gerektiğini söylüyor. Zamanım benim ders çalışma zamanı. Bunu böyle bir mevsim gibi düşünün. Siz ders çalışma mevsimindesiniz. Bu doğal olanı gerçekleştirmelisiniz. Görev, hedef, ideal adına ne derseniz deyin. Ve sonuç odaklı olmayın artık arkadaşlar. Çünkü bu noktadan sonra netleriniz çok yükselmeyecek. Bunu söyleyeyim. Çok az yükselir. Netleri çok düşük olanların netleri şu an yükselir. Netler gittikçe daha az yükseliyor. Bazen düşüyor, bazen yükseliyor, bazen az yükseliyor. Ama bu net beklentisine girdiğiniz zaman öğrenmeyi önceleyemeyebilirsiniz. Bu sefer öğrenmeden uzaklaşırsınız. Yine bir kısır döngü, net artmaz. Siz performansınızı sınavda göstereceksiniz. ÖSYM'nin sorularına karşı göstereceksiniz. Denemeler adı üstünde deneme, antrenman. Biz antrenmanda şut atmaya çalışıyoruz. Maçta gol atmak için tabiri caizse. Ama e, bu antrenmanlarda yapmamız gereken her şeyleri, her şeyi çok iyi yapalım. Bütün senaryoları zihnimizde canlandırarak gerçekleştirelim ki o tabiri caizse maçta senaryoları yaşadığımız için olabilecek en az olumsuzluklarla karşılaşalım ya da en iyi ideal şartlar oluşsun. Bu da arkadaşlar hayatın bütün olumsuzluklarını mecburen şu evrede biraz bir kenara bırakıp ders çalışma mevsimine ayak uydurmaktan geçiyor. elli gün bazıları için çok az görünebilir. Ben çoğu kişinin de öyle gördüğünü zannetmiyorum. Anca öğrenciler çok az diye düşünüyor. Eksikleriniz eskiye göre daha az olduğu için yapılacak tonlarca şey var. Ama böyle şey gibi e, karıncaların böyle yemeklere saldırması gibi de saldırmayın. Karıncalar bir oraya gider bir oraya gider. Bazen nereye gideceğini şaşırır kırıntıları görünce. Siz lütfen öyle olmayın. Dediğim gibi birkaç hoca seçin artık kendinize. Rahat bir şekilde onları takip edin. Vaktiniz kalırsa ekstra e, hoca takip edersiniz. E, yapmanız gerekenleri yaparak zamanınızı arttırırsanız da ekstra o fantezi olsun diye ekstra sorulara bakabilirsiniz. Bunu söylemem gerekiyor. Çünkü bazen o dadanma halini görüyorum herkeste. Hani Ali Hoca, Veli Hoca, Ayşe Hoca, Mahmut Hoca böyle gidiyor. Hepsinden faydalanmaya çalışıp hepsinden bir şeyler almaya çalışırken ortak bir kafa karışıklığı. Bu konuda da sakin olmak lazım. Çünkü işin özü sizin ders çalışmanızdan geçiyor. Hoca, kitap birer yardımcı. Ben o yüzden hani hep deneme soruyorsunuz ya bana, aklına ne gelirse çöz diyorum. Niye biliyor musunuz? Ben denemeleri incelediğim zaman evet çok faydalılar var. Faydalılar var. Az faydalılar var ama hiç faydasız yok. Benim tercihim adı duyulmuşlardan geçer. Soru bankası çözelim mi diyorsunuz mesela. Ben o noktada da ne diyorum? Yani zamanınız var. Ben ne yaparım sizin yerinizde olsam? Böyle alırım kitabı.
Bir saat mesela soru çözüm saati seçerim kendime. Şöyle bakarım ya ben bunu gözümle çözerim bile zaten dediğim sorular. Tamam bunu zaten şu hocayla birlikte çözmüştük. E ben bunu deneme tamam kaldı orada sona soruların üç tanesi falan gözünüzde kestiremediniz. Ben işte onları çözerim. Böylece kitabın neredeyse üçte birini, dörtte birini, bazen yarısını çözmüş olursunuz. Yani mükemmeliyetçi olmayın lütfen. Elinizde madem kitap var, kıymetini bilin. Soru seçerek bazen bir gün parabolden, bazen integralden, bazen ikinci derece denklemden seçerek soruları çözerim. Nasıl? Dediğim gibi gözümle şöyle bir baktığımda yok ya bu benim gözüm kesmedi, ben bunu elime kaleme alayım, alayım çözeyim dediğiniz soruları düzgünce çözün. Zaten bütün e, kitapları hocalar güzelce anlatıyor arkadaşlar. Bazen bazı hocaları daha çok sevdiğiniz için onları daha iyi anlattığını zannediyorsunuz ama bana sorarsanız hepsi düzgünce bilgileri veriyor. O yüzden bu şekilde de faydalı olacaktır. Kitapları ihmal etmeyin. Mesela ben son zamanlarda geometri önemli olduğu için geometriden de eklemeler yapıyorum biliyorsunuz. Orada soran oluyor. üç D A Y T geometriyi çözelim, çözelim mi? İmkanınız varsa zaten bu soruyu soruyorsanız aslında bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz demektir. O zaman bence çözün. Nasıl çöz? Sonuç sorusunu çöz. Ee, üç D'nin malum şeyi vardır. Tüme varımlarını her öğrenciye öneriyorum. Elinde kitap yok mu bak? üç D diyelim elinde yok değil mi? Aç tüme varım testlerine benle tek tek git. Gerçekten çok güzel sorular olduğunu göreceksiniz. T Y T, A Y T geometri fark etmeksizin. Elinde var mı? Sonuç soruları kesin çöz. Son dört soruyu kesin çöz. Eksiğine göre de yani demin söylediğim taktiğe göre de şöyle bir soruları süz sonra böyle çözün. Yani ben bu soru bankasına karşı olan ön yargıları hiç anlamıyorum. Çoğu öğrenci kendinin hiç eksiğini olmadığını zannediyor. O yüzden de deneme çözersem çok iyi olur. Hayır, o yanlış anlaşılıyor. Deneme çözmelisiniz. Niye? Denemeyle güzel sorular görürsünüz. Ama konu tekrarı yaparken deneme yetmez. Çünkü konu tekrarı adı üstünde konudaki eksiklerini sana söylüyor. Konudaki bazı bilgileri unuttuğunuzu görüyorsunuz. Ben yorumlarda da görüyorum, soru çözerken de hissediyorum, öğrencilerle çalışırken de görüyorum. Her yıl bazı öğrenciler kendini olduğundan çok daha yüksekte görmek istiyor. Kendinin ne olduğunun farkında olmuyor. Herkes iyi kaliteli soru çözdüğü için sadece kaliteli sorulara bakıyor. Onu da çözemiyor. Hocadan anlayınca anladım diyor. Tamam, kafaya attım, hafızaya attım diyor. Sonra klasik bir soru sorduğumuzda afallıyor böyle. Çok acayip şeyler yaşayabiliyoruz. O yüzden e, eskilerin dediği gibi ve kapılarını astığı gibi ben kendini bilmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendinizi bilin. Kendinize yalan söylemeyin. Çünkü en kolay şey insanın kendini kandırması. Dışarıdan kandırıldığınızdan çok daha fazla kendinizi kandırmaya müsaitsiniz, onu söyleyeyim. O yüzden de bu toplara lütfen girmeyin. Soru bankalarınız evinizde duruyor. Değerlendirin, kıymetini bilin ve çözün. Bu kadar.
Birinci sorudan on ikinci soruya kadar çözmek zorunda değilsiniz ki artık. Bu dediğim taktikle bile gidersiniz. Hatta bazen şunu bile yaparsınız. Ben kendime bir taktik yapacağım. Bugün üçüncü soruları çözeceğim. Yarın bütün testlerin altıncı sorularını çözeceğim. Bu bile olur. Yeter ki hedefiniz de orada ders çalışmak olsun. Ders çalışmanın ben çok iyi bir rehber olduğunu düşünüyorum ve devamında sizi ders çalışmaya iteceğini düşünüyorum. Yoksa şunu mu çözmeliyim, bunu mu çözmeliyim, bunu çözersem ne olur, bunu çözmezsem ne olurların hepsinin havada boşluğa gidecek sorular olduğunu düşünüyorum. Karşılıkları yok. Çünkü dediğim gibi matematik anlamında diğer branşlara bir şey diyemem. Matematik anlamında çoğu aşırı adı duyulmamışlar hariç hepsinin faydalı olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Bazen ekstra çok fazla adını duymadığınız ama iyi gördüğüm yayınlardan da çözmeye çalışıyorum. Onları alayım mı diye soruyorsunuz. Ben de ne diyorum? Paran varsa al. Çünkü iş paraya geliyor artık en nihayetinde. Paran yoksa da bizim çözdüklerimizden gitmeye çalış. Elinizdeki, elindekileri değerlendir. Ama kaliteli denemeleri lütfen elde etmeye çalışın. Hani ona da imkan yoksa durdurun, ekran görüntüsünü alıp e, hocadan önce tek tek çözün, sonra videolara geçin. Yani kısacası niyetiniz ders çalışmak olsun ve öğrenmek olsun. Bak, öğrenme hedefli giderseniz elli günde çok fazla yol aldığınızı görürsünüz. Birçok öğrenci arkadaşlar e, buna iyi olanlar da dahil olmak üzere gurura kibire kapılıp son zamanlar böyle cozutabiliyor. Bunu bir uyarı olarak hem söylemiş olayım herkese. Ee, çok eski nesil öğretmenlerde yok artık arkadaşlar. Ya size bir şey söylerken ciddi manada tecrübemize dayanarak söylüyoruz ve ben e, önemsediğimizi düşünüyorum sizi açıkçası. Bazen size kızmalarımız, söylemlerimiz, uyarmalarımız da bu yüzden. Çünkü biliyoruz yol, yol alma şeklinizden bile sınavı kazanıp kazanamayacağınız bazen belli oluyor. Yani tabiri caizse o kader çizginizi görüyoruz sınav anlamında. O yüzden de bazen şiddetli oluyoruz, telaşlı oluyoruz ve sizi uyarıyoruz. Ama her şeyi de yüzde yüz modomot yüzünüze gerçekçi bir şekilde söyleyemiyoruz. Çünkü o zaman ciddi manada kaderinize etki etmek olur. Ama bunu bir uyarı olarak alın. Birçok öğrenci çalıştığını zannediyor. Siz onlardan lütfen olmayın. Etrafa çok bakmamanızı tavsiye ederim. Her yıl oluyor bakın çalıştığım öğrencilerde. Çoğu zaman benim çalıştığım öğrencilerin hedefi yüksek olduğu için etraflarında çok iyi yapan öğrenciler oluyor. Ben hep şöyle düşünüyorum. Allah Allah, e, geçen seneden Kutluhan vardı mesela. Kutluhan birçok öğrenciden daha az net yapıyordu. Arada iyi net yapıyordu ama yani çok çocuk gerçekten iyi çalışıyordu sağ olsun. Ve hiç bırakmadı. Son güne kadar, cumartesiye kadar bırakmadı. Benim o anlamda en çok takdir ettiğim öğrencilerden biri oldu. Ee, kapasitesi iyi olsun kötü olsun. O çok bambaşka bir şey bir insan için. Ama benim o çocukta çok hoşuma giden, E, etrafında o kadar iyi öğrenciler olmasına rağmen hiçbir zaman o iç dünyasında belki olumsuz da etkilenmiş olabilir ama ciddi manada kafasını önüne eğip çalıştı. Hatta önceden de söyledim, M S Ö'sü iyi geçmedi. Bugün ne yapacaksın diye normal dümdüz sorduğum zaman da hocam bugün çalışmaya devam edeceğim, yapabileceğim bir şey yok, ne yapayım ki yani dedi. O kadar normal bir şekilde. Ve o öğrenci arkadaşlar derece yaptı ve ondan çok daha iyi öğrencilerin olduğunu biliyorum. Ama bu sınav öyle bir sınav değil. Bu sınav arkadaşlar zeka yarıştırma sınavı değil diyoruz ya, bunu laf olsun diye söylemiyoruz. Ee, söylemlerimiz bazen size çok klişe gelebilir ama başarıların çoğu zaman klişelerden geçtiğini unutmayın. Klişeler sizin hayat hikayenizi yazmanıza fayda sağlıyor. Sonra siz ufak dokunuşlarla onu kendi tarzınıza büründürerek sizin hikayeniz oluşmuş oluyor. O yüzden bu klişe söylemlerimize lütfen e, dikkate alın bu söylediklerimizi ve sabırla ders çalışın. Demin bu Kutluhan'la ilgili niye söyledim? O öğrenciden yola çıkarak söyleyeyim. Etrafınıza biraz bakmayı boş verin artık. Sizden çok iyi olanlar olduğunu unutmayın. Aşırı iyi öğrenciler var. Muhtemelen matematiği benden çok daha iyi öğrenciler de var. Ama hayat öyle olmuyor. Performans ayrı bir şey. Sınav performansı da ayrı bir şey. İrade bambaşka bir şey. Gurura, kibire, kibire kapılmamak bambaşka bir şey. Birçok kişi yaşı itibarıyla çılgın zamanlarınız olduğu için o çılgınlığın e, dezavantajlarını yaşayabiliyor. İnsan böyle bir varlık zaten. Yani keşke mükemmel olsak her noktada ama olmayabiliyoruz. Dezavantajlarımızla ve avantajlarımızla bizler birer insanız. Sabırla ders çalışmaya devam edin. Başka size gerçekten hiç söyleyebileceğim bir şey yok. Önünüze bakın, arkanıza bakmayın çünkü arkanızda bir sürü eksiğiniz var. Ee, geleceğe doğru çok bakarsanız da eyvah ne yapacağım dersiniz, sonra ülke gündemiyle meşgul olursunuz. Bugününüzü kurtarmaya çalışın. Ben bir kere şey görmüştüm YouTube'da. Ee, işte her günü bir gününüz gibi düşünün, ona göre çalışın diye böyle bir hocadan duymuştum. Çok düz bir söz gibi gelebilir ama inanın ben de aydınlanmaya sebep olmuştu. Hakikaten bir öğrenci niye böyle düşünmüyor ki demiştim. Çok düz bir şey söylüyor adam orada. Ee, ama hakikaten ondan bir kitap bile oluşturulur. O dümdüz söylemden bile. Çünkü çoğu insanın ihmal ettiği şey böyle düz şeyler. Bugün çalışın, yarın bakarsınız. Yarın çalışın, öbür gün sonra tekrar durumunuza bakarsınız arkadaşlar. Normal olduğunuzu, normal şeyler yaşadığınızı, sizlerden daha iyi insanlar olmasına rağmen onlara geçebileceğinizi, bazen e, başarı için gerekli olan şeylerin zeka değil istikrar olduğunu unutmazsanız inşallah yolun sonu iyi olur. Bir de E, kanalı çok iyi değerlendirmeye çalışın artık bu dakikadan sonra. Kazandıran yorum, tekrarlıyorum, A Y T mini denemeler, üç D kitap çözümleri. Niye üç D diyorum? Acili çözseydim acili söylerdim. Çünkü hani ben onu çözdüğüm için biliyorum ya. E şimdi hangi yayını çözüyorsam ben o yayınla ilgili sorulara iyi hakim olduğum için oralarda neleri önemsediğimi bildiğim için onu çözün diyorum. Yarın başka bir yayın olursa onu da söylerim. Sorun değil. Çünkü örnek veriyorum şimdi üç dört beşi Fatih Hoca zaten iyi çözüyor. Onu aldıysanız çö- hocadan gitmişsinizdir. Acili S M L Hoca, Kenan Kara işte gayet iyi çözüyorlar. İşte orijinali adını bilmediğim hocalar gayet iyi çözüyorlar. Bilgi Sarmalı da yine aynı şekilde hocaları iyi çözüyorlar. Ben de üç D için emek sarf etmeye çalıştım. E, kanalı takip ediyorsanız dilime alıştınız artık. Oralarda bazı yerleri nasıl vurguladığımı göreceksiniz. O yüzden bu isimlere de çok fazla takılmayın, tamam mı? A yayını, B yayını önemli değil. Hepsinin çünkü dediğim gibi demin başta söylediğim gibi faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu kanalı takip ettiğiniz için de e, kolay soru, orta soru, zor soru olduğunu düşünmeden bazen onlar çünkü bazı o kadar böyle acayip geliyor ki bana kolay soru, orta soru, kolay soru hemen iki tek attım falan. Ya onlara girmeyin çünkü ben orada bir şey anlatıyorum. Beni dinleyin, soruyu çözün, düşüncelerinizi bir kenara bırakın, sonra tamamen bana odaklanın. Benim hep aklıma bu anlamda şu geliyor. Geçen sene iki yüzüncü olan e, Ege. E, hocam ben üç D A Y T simülasyonların kırk sorunun kırkını da sizden dinliyorum dediği şey. E, bu öğrenci iki yüzüncü olmuş. Herhalde birçoğumuz bundan daha iyi olaya, olaya hakim olamayabiliriz. Muhtemelen o kızın zaten benden denemesi çok daha iyidir. E, şey matematiği çok daha iyidir. Gör, öngörüşü, görüşü, bakış açısı, zekası çok daha iyidir ama orada benim ona öğretme niyetim, yani ona derken hepinize işte, öğretme niyetimi anladığı için yaptığı soruları bile izlemesi bir öğretmenin bakış açısını kazanmak oluyor. Dolayısıyla o anlamda da elektriğimiz tutunca arkadaşlar başarınıza ciddi katkımızın olacağını düşünüyorum. Ben, işte diğer hocalar, isim önemli değil hakikaten. Hepimiz bu yolda yardımcı olmaya çalışıyoruz size. Dediğim gibi kimse yanınızda olmayabilir ama bizim yanınızda olduğumuzu unutmayın. Son sözlerim bunlar olsun. İnşallah sonra yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.